Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte güzel bir oyun oynayacağız. Oyun için bir tane oyuncak seçmenizi istiyorum. Ben bu oyuncağı seçtim. Oyunun kuralları şöyle. Oyuncak altında deyince masanın altına koyuyorum. Üstünde deyince üstüne koyuyorum. Yanında deyince yanına koyuyorum. Ben bunun için bir masa kullanacağım. Siz sandalye, masa, istediğiniz herhangi bir nesneyi kullanabilirsiniz. Bir büyüğünüz de size bu yönergeleri verebilir. Hadi başlayalım mı oyuna?
Altında. Üstünde. Altında. Yanında. Üstünde. Altında. Üstünde. Yanında. Altında. Üstünde.
Oyunumuz böyle. Nasıl oynayacağınızı merak ediyorum çocuklar. Umarım eğlenirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.